Büyük şans biliyor musun?
Ha?
Burada olmak. İstediğin zaman bu manzaraya bakabilmek. Büyük şans. İstanbul şansı.
Çok güzel değil mi?
Özleyeceksin değil mi İstanbul'u? Hollanda'ya gidince.
Tabii.
Değil mi?
Kesin özlerim. Ee, şey Sezai amca şimdi bu önemli değil mi? Yani bu kağıdı hep yanımda mı bulundurmam gerekiyor?
Ya gerekli tabii kızım. Sorarlar falan. Gerektiğinde ibraz edersin.
Tamam. Kaybetmeyeyim o zaman.
Bir şey olmaz kaybedince. Çıktısını alırız da yine de dikkat et. Bulunsun sen, olur mu?
Olsun olsun. Sezai amca ben tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yok be kızım, ne yaptım ki Allah aşkına? Söyleyip durma. Tekrar geçmiş olsun. Tamam mı?
Sağ ol. Annem bana kırgın değil mi hala? Yani hala kırgındır değil mi? Çok haklı. Çok haklı gerçekten.
Ya niye kırgın olsun ki kızım?
Siz konuşmadınız mı? Ya annem anlatmadı mı olanları?
Annem bana bir şey anlatmadı kızım.
Ya ben ya böyle işte bir anda annem için tımarhanelik olacak falan gibi şeyler söyledim. Ama hepsi o hemşirenin suçu. Yani o, o doldurdu beni. Gerçi babam da çok suçlu da. Neyse.
Hemşire kim? Hemşire nereden çıktı?
İşte benim o saldırıya uğradığım gece bana bakan hemşire o annemin yaptıklarını görmüş.
Annen ne yapmış ki?
Yeşim'i böyle kolundan tutup sürüklemiş, bütün hastanede saldırmış filan.
Kızım annen öyle bir şey yapmadı.
Ben de inanmak istemezdim. İstemedim de ama yapmış. Yani uyuyordum zaten, ben görmedim, hemşire anlattı.
Oylumcuğum ben o gece oradaydım. Annen öyle bir şey yapmadı. Hatta o hanım, Yeşim Hanım mı? O kapıyı kilitledi seni göstermemek için. Annem biraz o yüzden sinirlendi.
Nasıl ya? Ama hemşire niye böyle bir yalan söylesin ki Sezai amca? Ne beni tanır, ne annemi, ne Yeşim'i. Allah Allah.
Adını yaka kartında gördün değil mi sen?
Evet, evet.
Eminsin.
Eminim Sezai amca, eminim.
Yanlış bir şey yapmayalım kızım.
Yok, eminim.
O yüzden. Kolay gelsin.
İyi günler, buyurun.
Ee, bir hemşire hanımı soracaktık size. Rana Hanım, Rana hemşire, Rana Ergüder, Rana Ergüder.
Ee, Ergüder.
Niçin görüşecektiniz?
Geçen hafta bir hastamız burada kaldı. Sağ olsun çok ilgilenmiş. Ben bir bizzat teşekkür etmek istedim onun için.
Bir bakayım. Ben çağırıyorum şimdi. Siz şurada bekleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Rana Hanım, tanışmaya gelebilir misiniz?
Peki ne diyeceğiz kadına? Yani niye yalan söyledin mi diyeceğiz direkt?
Yok kızım, olur mu öyle şey? Ayıp, böyle şey olmaz da ben usturupluca ağzını ararım onu, merak etme, bir gelsin.
Bakalım ne diyecek? Sezai amca, o gece böyle bir şey olmadığına eminiz değil mi?
Yapma kızım. Olur mu öyle şey? Yaparım hiç anne.
Olmaz. Olmaz biliyorum ben de ama yani kadın annemi tanımaz etmez. Niye böyle bir yalan söylesin?
Evet. Şu mu acaba?
Hemşire hanım, beyefendi ve hanımefendiler sizi sordular.
Kim çağırdı beni? Buyurun, beni görmek istemişsiniz.
Ee, bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Biz Rana Ergüder'i çağırmıştık.
Rana Ergüder benim.
Hastanede başka Rana adında hemşire var mı?
Hayır, tek Rana benim.
Hemşire hanım burada çalışıyorsunuz siz değil mi? Ee, geçen hafta bugün travmatoloji servisine nöbetçi miydiniz peki?
Geçen hafta izindeydim ben. Dün işbaşı yaptım. Niye soruyorsunuz? Bir problem mi var?
Yok yok. Problem yok. Biz başka bir hemşireyle karıştırdık sizi. O yüzden kusura bakmayın, rahatsız ettik, zamanınızı aldık.
Rica ederim. İyi günler.
İyi çalışmalar.
Kim o zaman? Kim benimle konuşan o kadın kim? Sezai amca bu kadın değil eminim.
Abi numara olduğu kesin. Bir şeyler dönüyor ama. Ama öğreniriz. Gel.
Yani o hemşire bu Yeşim denen kadına alakalı mı diyorsun?
Bilmiyorum. Ama yani annemle aramın bozulması anca Yeşim'in işine gelir. Odur diye düşünüyorum Sezai amca.
Kadını görsen tanır mısın?
Tanırım tabii. Yüzü gözümün önünde. Tanırım da nasıl bulacağız?
Ne oldu? Canım benim. Hadi merak etme, çok güzel olacak. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Git anneni gör.
Sen gelmeyecek misin?
Ben gelmeyeceğim kızım. Asliye'de işim var. Birini göreceğim ama zaten anne kızın baş başa konuşması daha doğru. Tamam mı? Hiçbir şey saklama ondan. Her şeyi anlat. Gönlünü al. Tamam mı kızım?
Tamam.
Anne, anne, anne beni bir dinler misin?
Konuşacak bir şey yok.
Anne çok özür dilerim. Çok haklıydın. Çok özür dilerim.
Hani ben delirmiştim. Tımarhaneye yatmam lazımdı. Yatırdıktan sonra gelir özür dilersin.
Anne çok özür dilerim. Ne desen haklısın ama bak ben oyuna geldim.
Gelmeseydin, gelmeseydin. Git buradan.
Anne ne olur affet ne olur.
Bana bak, çekil. Güvenliği çağırtma bana.
Dinlemedi bile beni. Affetmeyecek Sezai.
Yok, yok, yok. Affedecek o seni, merak etme. Tamam mı? Anneler kızlarını affeder. Kıyamazlar ona. Tamam mı? Şimdi sen bir adım attın ya kızım ona. O da sana gelecek, merak etme. Hadi sıkma canını. Hadi. Gel.